Bitkiler kanalına tekrardan hoş geldiniz. Kanala like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. İyi seyirler. Adı Banyan Ağacı. Ana vatanı Hindistan. Ölümsüzlüğü simgeleyen ve yaşam ağacı olarak kabul edilir. Banyan ağaçları sıcak bölgeleri tercih eder. Yaklaşık 30 metre uzunluğunda olan banyan ağacı dünyanın en geniş gövdeli ağacıdır. Ağaç ihtiyacı olan suyun bir kısmını topraktan, bir kısmını da havadan karşılar. Meyvelerini yiyen kuşların yardımı ile tohumları toprağa dağılır. Tohum fidana dönüşmeyi görsün, bulunduğu araziyi bile istila eder. Bulunduğu alandaki diğer ağaçlara, varsa evlere, kurulu şehirlere yaşam hakkı tanımaz. İçerisine alır ve adeta yok eder. Her bir dalın ucunda kök vardır. Yere değen dal hemen toprağa kök salar. Bir tek ağacın binlerce kökü bulunmaktadır. Kök salan ince dalların her biri odunlaşır ve ana gövdeden ayırt edilemez duruma gelir. Kalküta şehrinde bulunan bu ağaç tam 250 yaşındadır. Büyük İskender dönemini anlatan belgelerde altında 7000 kişiyi barındıran banyan ağacının bahsi geçmektedir. Banyan ağacı günümüzde koruma altına alınmıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.